Şu şey o zaman doğru değil mi hocam?
Tanıdık yerler.
Bu zıt kutuplar birbirini çeker derler. Özellikle kadın erkek ilişkilerinde falan. Doğru değil midir bu?
Zıt kutuplar derken ne dediğinize bağlı.
Yani benim gibi olmayan ya da sizin gibi olmayan. Yani davranış...
İsterseniz birbirini tamamlayan diyelim.
Ama onu diyebilir miyiz emin değilim. O sorum o değil galiba benim çünkü. Yani
Zıt kutuplar aslında tam sizin kafanızdaki anlamda birbirini çekmez ama şu çeker. İnsanların geçmişinde canını en çok yakan kişiler onda en çok iz bırakanlardır. O nedenle de bu eş, partner, sevgili arayışlarında hatta siz bile kendi hayatınızdan bunu düşünebilirsiniz. Kendinde en çok o iz bırakan, bir türlü tamamlayamadığı, bir türlü kafasında bir yerlere yerleştiremediği, içindeki öfkeyi boşaltamadığı, eksik kalmış ilişkileri tamamlamak ister. Ve o nedenle ben kader motifi diye bir kavram ortaya attım <laughs> biliyorsunuz.
soracağım onu size. O çok acayip bir şey.
Gider, o yaraların onu götürdüğü yere gider derken tam da bunu demek istiyorum. Onu en çok yeniden ve yeniden tekrar ve tekrar yaralayacak insanı bulur, ona aşık olur. İşte buna zıt kutup diyorsanız zıt kutup.
Diyorum, bayağı diyorum işte bu tam bu.
Peki.
Siz şöyle bir şey söylemişsiniz.
Peki.
Bizler çocukluk acılarımızı bize yeniden yaşatacak kişileri gözünden tanır ve gider başkasına değil ona aşık oluruz.
Evet.
Acayip bir şey bu. Bu peki bir şey soracağım size. Bu psikiyatrik bir patoloji de değil mi aynı zamanda? Gidip onu bulup aşık olmak.
Şimdi çok enteresandır. Yani psikiyatri doğru yanlış ya da normal anormal kavramını hep toplum üzerinden arar. Yani toplumda çok yaygın olarak uygulanan şeyler normal kabul eder. Psikiyatri bunları toplumun reddettiği, kınadığı, benimsemediği durumları da anormal kabul eder. O nedenle de normaller, anormaller, doğrular, yanlışlar bizim düşüncelerimizde, inançlarımızda, duygularımızda sürekli değişir. Yani mesela şöyle düşünürüz değil mi? Doğru tektir, işte bu doğrudur. Halbuki dünya kurulduğundan beri fizik kuralları hariç bütün doğrular değişmiştir. Bugünkü doğrularımız da zaman içinde değişecektir diye düşünüyorum.
Fizik kuralları da aslında değişiyor. Yani daha doğrusu teoriler sürekli değişiyor ve gelişiyor. Einstein kendi kendini iki kere falan çürütüyor.
Çok doğru. Psikiyatride de bu çok fazla oluyor. Çünkü biliyorsunuz psikiyatri oldukça yeni bir bilim dalı ve halen üzerinde en çok çalışılan, en çok araştırma yapılan bir bilim dalı diyebilirim. Keşfettikleri günden itibaren bunun insan yaşamında ne kadar değerli olduğunu, önemli olduğunu gördükçe bilim adamları, mesela bu pandemiden önce Bilim adamlarının en çok çalıştığı konular kanser ve psikiyatrik rahatsızlıklar, sorunlar ve bu konuda yapılabilecekler idi. İşte şimdi bir ara verildi ama tekrar kaldığımız yerden düşünmeye, değiştirmeye devam ediyoruz.
Şimdi size bunlarla ilgili çok soru sorasım var. O kadar çok sorum var ki bu... Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı canlı yayında karşınızdayız. Sevgili seyirciler, kitapları en çok okunan, yaptığı diziler, daha doğrusu yazdığı kitaplardan uyarlanan diziler milyonlarca insan tarafından seyredilen ve reyting rekorları kıran bir psikiyatrist var. Türkiye'de şimdi birazdan bunu da konuşacağız. Toplumun ruh sağlığı ne kadar yerinde bu tartışılır, konuşulur. Ama bu dizilerin bulduğu karşılık, bu kitapların bulduğu karşılık gerçekten olağanüstü. Biz de Türkiye'nin en çok konuştuğu ve aynı zamanda zaman zaman da tartıştığı bir psikiyatristi. Psikiyatrist Doktor Gülseren Budayıcıoğlu'nu az önce konuştuğumda bugün misafir ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz?
İyisiniz değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Biz de iyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz.
Evet, hep beraber.
Memleketin ruh hali nasıl buluyorsunuz? Oradan başlayalım mı?
Olur, başlayalım. Biraz gergin, çokça öfkeli buluyorum. Bizim toplumumuz böyle çok, biz duygulu insanlarız. Arada bir böyle öfkeye, gerginliğe doğru kayıverir bizim toplumumuz. Şu anda tam da şu dönemde öyle bir yerlerden geçiyoruz ama bizim aslımız bu değil. Bunu ben geçici bir dönem olarak kabul ediyorum. Çok değişik nedenlerle, ki bu değişik nedenleri aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. Zaten insanlar ekonomik açıdan zordayken pandemi gibi bir dönem yaşadık. Pandemiyle birlikte tüm dünyada olduğu gibi bizde de ekonomik zorluklar arttı. Pandeminin getirdiği bize çok başka şeyler oldu. Biz hiç fark etmedik bunları yaşarken ama bütün alışkanlıklarımız değişti, rutinler gitti, insanlar hep bir arada yaşamak zorunda kaldı. Evlerin içinde durum değişti, ilişkiler çok yakınlaştı ya da çok uzaklaştı. Böylece biz tanımadığımız, bize yabancı gelen bir ortama doğru çekildik ki bizim ruhumuz bize yabancı gelen şeyleri hiç sevmez. Bunlardan her zaman irite olur. Böyle yanlış bile olsa, bizim canımızı bile acıtsa, böyle hepimiz tanıdık durumlarla yaşamak isteriz. Tanıdık kişiler.
Şu bahsettiğiniz kavramlar, tespitleriniz, yazdıklarınız yani çok birçoğumuzun içinde karşılık bulan şeyler. Ama önce sizi biraz sıkıştıracağız. Şu diziler meselesini soracağım size. Sizin için diyorlar ki hastalarının hikayelerini götürüp dizi yapıyor. En özel bir psikiyatriste, bir psikoloğa, bir hastanın emanet edeceği bilgilerle dünya paralar kazanıyor ve bu etik dışı bir şey. Siz buna bir cevap verdiniz. İlber Ortaylı'nın şeyi seyrettiniz mi? Kafa TV'deki size söylediklerini.
Okudum.
Evet, bu arada programı beraber yapıyoruz İlber Hoca ile biz.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Ya tam cevabı doğru yerde veriyorsunuz yani, öyle söyleyeyim size.
Eyvah eyvah.
Şimdi hoca diyor ki, size onu ben okuyayım, diyor ki merhum Engin Geçtan vardı. Bence çok okuyan, çok bilen bir adamdı. Çok önemli bir vasfı daha vardı. Hastası hastaydı. Hipokrat yemini vardı. Dosyası kendisindeydi. Kimse bilmezdi yakını. Şimdi öyle günlere geldik ki millet hasta dosyalarıyla senaryo yapılıyor. Siz buna bir cevap verdiniz. Şimdi sizin cevabınızı okuyayım, sonra siz ne istiyorsanız onu cevabınızı merak ediyorum. Diyorsunuz ki ben kimsenin sırrını asla ifşa etmedim. Hasta dosyalarının başkaları tarafından görülmemesi, okunmaması için azami dikkat sarf ettim. Gerçek hikayeleri onların kimsenin tanımayacağı şekle getirip öyle yazdım. Buna çok özen gösterdim. Buna tek bir hastam bundan rahatsız olmadığı gibi bana o kadar çok güvendiler ki yazdığıma değil en çok yazmadığıma kızdılar. Bu çok enteresan mesela. Ya hiçbir hastanın size dönüp şey demedi mi? Mesela orada bir dizide, bu diziler bir de milyonlarca insan seyrediyor. Yani seyretmeme ihtimali yok kimsenin. Ya hocam bu bana çok benziyor. Hani bunu bana sormadan yaptınız. Ben çok rencide oldum. Üzüldüm diyen hastanız olmadı mı?
Hiç olmadı.
Peki bu yaptığınızın etik dışı bir şey olduğunu düşünmüyor musunuz siz de? İlber Hoca'nın söylediği gibi.
Ben mi?
Evet.
Yapan benim nasıl etik dışı olduğunu düşüneyim.
Yani hastaların size emanet ettiği bilgileri alıp götürüp dizi yapıyor olmanız sorusuna verdiğiniz cevap ne sizin?
İşte orada vermişim. Siz tek tek okudunuz. Ben açıkçası bunu söyleyenlerin bile buna çok inanarak söylediklerini düşünmüyorum. Çünkü ben bu piyasada o kadar da yeni değilim. Yani yaşım itibariyle de beni hele Ankaralı çok iyi tanır. Yavaş yavaş İstanbul'da olmaya başladık.